Hmm, sistem insanı değil, kul olanı yükseltir. Bayağı derin bir söz, değil mi? Peki, bu yüzlerce yıllık bilgelik, bugünün modern iş dünyasında ne anlama geliyor olabilir? Gelin hep birlikte bu fikrin derinliklerine inelim. Yani diyor ki, sistem, sistemin adamını değil, hizmet edeni, kul olanı yüceltir. Bakın bu basit bir felsefe değil aslında. Bildiğimiz yönetim anlayışını kökünden sarsan bayağı radikal bir strateji. Peki nedir bu sistemin adamıyla kul olan arasındaki fark? İşte bu fark her şeyi değiştiriyor. Ve bu fark bizi bugünkü konumuza getiriyor. Başarının üçüncü direği. Hani hep zekadan, liyakatten bahsederiz ya, ama ya denklemin eksik bir parçası varsa? İşte o genelde gözden kaçırdığımız sırrın peşine düşeceğiz. Hadi işi en temelden, bildiğimiz yerden başlayalım. Nedir günümüzün modern başarı formülü? Şirketler bir yeteneği işe alırken ya da terfi ettirirken neye bakıyor? Cevap genelde iki temel direk üzerine kurulu değil mi? Birincisi zeka, analitik düşünme, hızlı karar alma kabiliyeti. İkincisi de liyakat, yani yetkinlik, tecrübe, daha önceki başarılar falan. Ve yanlış anlaşılmasın, bunlar tabii ki çok önemli, olmazsa olmaz. Ama, işte o ama çok kritik. Bir sistem sadece bu iki direk üzerine inşa edildiğinde ne oluyor biliyor musunuz? Zamanla ego tavan yapıyor, tükenmişlik sendromları patlıyor ve yapılar inanılmaz kırılgan hale geliyor. Zeka kibre dönüşüyor, liyakatse ben bilirimciliğe yani empati yoksunluğuna. İşte o zaman anlıyorsunuz ki bu formülde bir şeyler eksik. Peki, nedir bu eksik parça? Bu başarı denklemini tamamlayan, onu daha sağlam, daha insani kılan o gizemli üçüncü element ne olabilir? İşte o kavram, lütuf. Durun durun, hemen şans, kısmet gibi düşünmeyin. Buradaki lütuf bambaşka bir şey. Sadece performans tablolarına, o sıkıcı Excel'lere bakarak değil, insanın kalbine bakıldığında verilen bir değer bu. Tevazuyla, bir amaca gerçekten inanarak ve güven vererek kazandığınız bir tanınma. Yani olay sadece ne yaptığınız değil, asıl mesele kim olduğunuz. Bakın şu benzetme durumu ne kadar harika özetliyor. Zeka kapıyı açar, liyakat sizi odaya sokar ama anahtarı size veren lütuftur. Gördünüz mü? Hepsi lazım ama her birinin rolü bambaşka ve lütuf olmadan o kapıyı asla tam olarak sahiplenemiyorsunuz. Tamam, lütuf biraz soyut kalmış olabilir. Gelin bunu daha somut hale getirelim. İş dünyasında sıkça karşılaştığımız iki farklı karakteri, iki zihniyeti karşılaştıralım. Sistemin adamı ve hizmetkar, yani bizim deyişimizle kul olan.
Şimdi bakın, bir yanda sistemin adamı var. K P I'ların, verilerin efendisi, kurallar ne diyorsa onu yapar, işi de mükemmel yapar. Ama vicdanı, insanlığı sistemin dışında bırakır. Tek derdi kendi egosudur. Diğer yanda ise kul olan var. O da sistemi bilir, hem de çok iyi bilir. Ama o sistemden daha büyük bir amaca hizmet eder. Başarının sadece kendi çabasından gelmediğini bilir, gücü makam koltuğundan değil karakterinden gelir. İşte en temel fark bu. Biri ne yaptığına odaklanır, diğeri neden yaptığına. Peki etrafımızdaki bu hizmetkar liderleri nasıl tanıyacağız? Birkaç ipucu vereyim. Onlar sadece yetkinliğin keyfini sürmez, sorumluluğun ağırlığını omuzlarında hissederler. Başarıyı sadece rakamlarla, K P I'larla değil, dokunduğları insanların hikayeleriyle ölçerler. Şirketi sadece maaş alınan bir yer olarak değil, insanların büyüdüğü, geliştiği bir okul gibi görürler. Ve en önemlisi, işler ters gittiğinde suçu başkasına atmaz, tevazularını korurlar. Aslında bu, batıdaki servant leadership dedikleri kavramın ta kendisi. İyi, güzel, felsefesi harika da bunu pratiğe nasıl dökeceğiz? Yani bu lütuf dediğimiz soyut kavramı o soğuk, rasyonel iş sistemlerimizin içine nasıl yerleştireceğiz? İşte asıl mesele bu. İnanır mısınız bilmem ama bunun en somut, en başarılı örneklerinden biri hiç beklemediğiniz bir yerden, dünyaca ünlü Toyota üretim sisteminden geliyor. Mesela o meşhur andon ipi var ya, hani herhangi bir işçinin tüm üretim bandını durdurabildiği sistem. Bu ne demek? Sadece sürece değil, sana, yani insana güveniyorum demek. Ya da Hoshin Kanri stratejileri. Sadece ne yapacağız diye sormazlar, bunu neden yapacağız diye sorarlar. İşe bir amaç katarlar. Ve tabii ki Kaizen, sürekli iyileştirme. Bu felsefenin temelinde ne var biliyor musunuz? Biz mükemmel değiliz, birlikte daha iyi olabiliriz diyebilme alçak gönüllülüğü. Peki Toyota değilsek ne yapacağız? Bu anlayışı kendi organizasyonumuza nasıl getirebiliriz? Aslında üç basit adımla başlayabiliriz. bir. Performans değerlendirmelerine entegre etmek. iki. Şirket kültürünün D N A'sını işlemek ve üç. Dijital dönüşümün kalbine yerleştirmek.
İlk adım şu performans metriklerini baştan yazmak. Bakın, klasik yaklaşım ne yapar? Sadece hedefe ulaştın mı, ulaşmadın mı ona bakar. Rakamlara göre ödüllendirir. Sonuç, kıyasıya bir iç rekabet. Ama lütuf merkezli yaklaşım bambaşka bir şey sorar. Hedefe ulaşırken yanındakilere yardım ettin mi? Zorlandığında pes etmeyip ne öğrendin? Yani sadece hedefleri değil, insani katkıyı da ölçer. Çabayı, takım oyununu, yılmazlığı ödüllendirir. Bu da işbirliğini ve gerçek gelişime ateşler.
Kısacası olay şu, lütuf görünmez bir K P I'dir. Bunu hiçbir Excel tablosuna yazamazsınız, hiçbir grafikte gösteremezsiniz. Ama o, sistemin ruhunda yaşar ve inanın bana, bir şirketin en değerli, en stratejik varlığı da işte bu ölçülemeyen şeydir.
Peki, günün sonunda tüm bu anlattıklarımızdan cebimize ne koymalıyız? Aklımızda kalması gereken en temel fikir ne? Şunu asla unutmayalım. Gerçek ve kalıcı başarı sadece K P I tablolarında yaşamaz. O, insanlar arasındaki bağda, ortak bir amaca inanmakta ve birbirine duyulan güvende yaşar. Rakamlar size sadece o anki fotoğrafı çeker. Ama bu insani değerler filmin tamamını oluşturur ve hikayeyi sürdürülebilir kılar. Ve her şeyi özetleyen o son cümleye geldik. Zeka ve liyakat yükseltir ama lütuf ayakta tutar. Bakın, yükseltmek ve ayakta tutmak aynı şey değil. Biri sizi zirveye çıkarır, diğeri ise fırtınalar koptuğunda o zirvede kalmanızı sağlar. İşte lütuf o fırtınalardaki sığınağınızdır. Şimdi bu soruyu size emanet ederek bitirmek istiyorum. Bir an için düşünün. Sizin kariyer yolculuğunuz, size lütufla yaklaşan hizmetkar bir liderle çalışsaydınız nasıl farklı olurdu? Peki ya soru tersten gelseydi? Siz öyle bir lider olsaydınız, kimlerin hayatını, kimlerin yolculuğunu değiştirirdiniz?